Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Elif Ba dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz harekeler. Harekelerin ilk kısmı olan üstünü işlemiştik. Ee, şimdiki konumuz e, esre ve ötre olacak. Esre harfin altında bulunan bir işaret şu şekilde. Yani biz buna terlik dedik. Ötre harfin üstünde bulunan dokuz şeklindeki bir işarettir. Biz buna toka dedik. Ee, şimdi burada yazdığım harflerle beraber bu harfleri işleyeceğiz. Daha sonra üstün, esre ve ötre için yazılan örnekler, alıştırmalar şeklinde okuyacağız. Ümit, edi- ümit ediyorum ki anlaşılacak. Anlaşılmayan bir mevzu varsa veya sormak istediğiniz bir soru varsa lütfen yazınız. Sizin yazdığınız veyahut aklınıza takılan bir soru bir başkasının anlamasına vesile olacaktır. Lütfen bizlere yardımcı olun bu konuda. Evet, hemen buraya yazdığımız harfler lam harfi. Lamın üstünde ötre var, e, toka olan. Biz ne diyeceğiz artık bu harekeden dolayı? Şurası hareke cephesi. Hareke. Hareke. Burası harf cephesi. Harf. Birleştiği zaman lü, cim harfi üstünde ötre var. Cu, zel harfi üstünde ötre var. Zu, del harfi üstünde ötre var. Dü, toka yani. Sin harfi esre, hemen geçelim. Esre harfin altında bulunan bir işaret terliktir dedik. Aklımızda kalsın, terlik olarak kalsın. Sin harfi hemen altında işaret olduğu için si diyeceğiz. Sad harfi kalın bir harf. I şekliyle okutacağız. S diye. Şin harfi yine aynı şekilde esresi olduğundan dolayı, yani terliği olduğundan dolayı şi şekliyle e, okutacağız bunu. Şimdi buradaki örnekleri işleyelim. E, R, Z, K. Sizler de tekrar edin. R, C, A, K, R, E, D, R, B, Z, H, R, Y, D, K, R, F, A, S, B, R, Şehide, Amile, Semi'e, Hamide, Ferihe, Emine, Tafika, Saide, Rusülü tamamen tokalı, Huluku, Kütübü, Fülüfü, Kutile, Süile, Fehüve, Samedü, Zükira, Gufira, Meredu, Cümi'e. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.